Başlamadan önce size malzemelerini tanıtmak istiyorum. bir su bardağı pirinç, bir su bardağı şeker, iki su bardağı su, bir litre süt, vanilya, tarçın ve tarçın çubuğu. Öncelikle bir su bardağı pirincimizi bol suda yıkayıp tenceremizde kaynatıyoruz. Pirincimizi tencereye boşaltıyoruz. Bardağımızı ekliyoruz. Haşlamaya alıyoruz. Haşlandıktan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Pirincimizi kaynamaya bırakıyoruz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.